Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Bitcoin'de kısa vade ve uzun vade kanal analizi yapacağım. Daha sonradan da trend çizgilerimizde son durumumuz neler, hangi bölgelerden Bitcoin dönüş yapabilir, onların analizini yapıp videomuzu sonlandıracağız. Bakın öncelikle haftalık grafikleri açıyoruz. Burada verisi en uzun olan indeks. Bu yeri tıklıyoruz ve logaritmayı alıyoruz. Haftalık grafiklerle inceleyeceğiz. Bakın kanalı haftalık grafiklerde çiziyoruz. Öncelikle burada iki bin on bir yılında bir tepe yapmış. Bakın burada iki bin on üç yılında bir tepe yapmış. Şimdi kanalı oluşturacağız. Bakın arkadaşlar böyle tıklıyoruz. Kanalımız oluşuyor. Şimdi burada bir kanal oluşmuş. Bakın gördüğünüz gibi tam net göstereyim sizlere. Tepe ve dibi birleştiriyoruz. Bakın bu bölgede kanal kırılıyor. Buralarda stabil gidiyor. En sonunda bu kanalın kırmış olduğu kanalı retest ediyor. Yani bu e, tesadüf de olamaz. Mutlaka kırıyor ve retestini yapıyor genelde Bitcoin. Yani bizim dibimiz bu bölgelerse e, ilerleyen dönemlerde bir dahaki boğa dönemi ne zaman mesela iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılı, yani iki bin yirmi beş yılında bu bölgelere kadar geldiğini farz edelim. Bakın birinci kanalımız bu. Bu kanal kırıldı. Artık bu kanalla bir işimiz kalmadı bizim. Daha sonradan geliyoruz. Şimdi şu şekilde tepeleri birleştiriyoruz. Bakın arkadaşlar şurada birleştiriyoruz. Bakın burada da bu kanalı kırmış gözüküyor Bitcoin. Bakın bu da uzun vade bir e, kanal. Bu kanalı bu bölgede kırmış gözüküyor. Fakat e, iğne olarak hesapladığımız için şu şekilde göstereyim ben. Bakın çizgilere getiriyorum. Tam denk getiriyorum. Şimdi kanalı iğne olarak değil de kapanış olarak. Bakın arkadaşlar kapanış olarak tam net yapacağım. Bakın tam bu şekilde kapanış olarak bu bölgede, yani otuz bin dolarda zaten bu kanal kırılmış. Kapanış olarak baktığımız zaman otuz bin dolarda bu kanal kırılmış. İğne olarak da tekrardan alıyoruz. Bakın arkadaşlar iğne olarak aldığımız zaman, hesapladığımız zaman daha yeni yeni bu kanalın kırılımı olmuş ve retestlerde görülmüş. Yani bu bölgelerden tekrar aşağı düşer mi? on yedi bin altı yüz dolar kırılırsa o zaman düşer. Yoksa benim dibim, daha önceden de belirtmiştim sizlere, on yedi bin altı yüz benim dibim. on yedi bin altı yüz dolar. Şimdi bu kanal kırıldı. Bu kanalı da bakın kapatıyorum.
Şimdi yeni bir kanal çizeceğiz. Nereler? Bizim tepemiz iki bin on yedi tepesi, bir de bu tepe var. Yani iki bin yirmi bir tepesi. Şimdi bakın bu tepeleri birleştiriyorum. Bakın arkadaşlar. Dibe getiriyoruz. Bakın bu kanal haline aktif bir şekilde devam ediyor. Bizim beklediğimiz zaman iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılı. Bakın iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yılı bandında bakın Bitcoin hemen hemen yani iki yüz elli bin dolar civarına kadar bu kanalın üst çizgisi geliyor. Yani bu bölgelerde sabit gidebilir. Daha sonradan e, uzun vade söylüyorum tabi, kısa vade olarak düşünmeyin. Hemen buradan iki yüz elli bin dolara gidiyoruz diye düşünmeyin. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş beklenti. Tabi beklediğimizi söylüyoruz. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılında yani iki yüz elli bin, iki yüz elli bin dolar bandına kadar Bitcoin'in yükselme ihtimali mevcut bu çizdiğimiz kanala göre. Bakın bu çizdiğimiz kanalı da iğne olarak değil de normal olarak hesapladığımız zaman bakın arkadaşlar tam net yapalım. Bakın gördüğünüz gibi kanalın tepesi, dibi bakın nasıl çalışmış. Tekrar düşmüş. Bakın zirveye kadar gelmiş fakat bir daha dokunuş yapmamış. Şimdi on yedi bin altı yüz dolar farz edelim kırıldı. Bu kanalın, tabi ben beklemiyorum on yedi bin altı yüz doların altını. E, çünkü e, bayağı bir göstergeler, indikatörler on yedi bin altı yüz doların bizim dibimiz olduğunu söylüyor. Ben bu şekilde buralarda yatay devam eder. Daha sonradan belki e, şu kanalın orta çizgini, orta çizgisini bir test eder. Oradan bir satış yer. Yani gene on yedi bin altı yüzün altına düşmeyeceğini düşünüyorum. E, uzun vadede de kısa vadede de yani e, ilerleyen dönemlerde tekrardan bu kanala değiniriz. Yani bu kanal e, önemli bir kanal. Yeni bir kanal oluşumu içine girdi Bitcoin. Bakın gördüğünüz gibi bu kanalın içinde hareketlerini sürdürme ihtimali mevcut. Yani çok yüksek derecede bekliyorum bu kanalın içinde hareketlerini. Bakın kanalın şimdi giderse kanalın orta çizgisi bakın otuz üç bin dolar bandını işaret ediyor bizlere. Bakın şuradan gördüğünüz gibi burada tekrardan direnç olur. Belki şu şekilde devam eder. Buradan tekrar satış yer. Belki temas eder, ondan sonra gider. Yani e, uzun vade bir kanal bu. Umarım e, anlatabilmişimdir sizlere. Çünkü kanallar kırıldığı zaman yeni bir trendin başlangıcı olabiliyor bazen bizlere.
Belki kimse bu kanallardan filan bahsetmemiştir. Yani ben de e, tam detaylı bir şekilde araştırdım. Detaylı bir analiz yaptım. Bu şekilde gördüm. E, umarım sizler için de yararlı olacağını düşünüyorum. Yani o yüzden zaten sizlere paylaştım. Şimdi Bitcoin haftalıkta baktığımız zaman bu şekilde gözüküyor. Günlükte baktığımız zaman günlükte de arkadaşlar e, ben tamamen inceledim. Hemen hemen aynı yerlere denk geliyor. Yani bayağı bir nokta atışı e, bir şekilde olmuş oluyor bu kanal çizgileri. Şimdi biz Bitcoin'de dönüş yerleri nereler olabilir? Trend çizgilerimizi hemen açalım. İndikatörlerimizden bakacağız arkadaşlar. Bakın. Şimdi dört saatliğe alıyorum. Öncelikle dört saatlik grafiklerle analizimizi yapalım. Bakın arkadaşlar, Bitcoin'de şöyle bir trendimiz vardı. Bakın buradan yükselen trend vardı. on yedi bin altı yüz dolardan gelen o trend bu bölgelerde kırıldı. Hatta ben e, söylemiştim. Bakın burada kapanış olarak bu bölgeleri işaret ettim. Burada kırıldı. Fakat iğne ucu olarak halini üzerinde olduğumuzu, bu bölgelerden tekrardan kırılım gelmedikten sonra düşüş beklemediğimi, fakat bu bölgede de kırılım oldu. Ondan sonra Bitcoin sert bir şekilde düştü. Şimdi desteğini öncelikle on dokuz bin dokuz yüz elli dolardan aldı. Bakın bu bölgelerde bir sabit gidiyor, yani stabilleşti. Bu bölgenin de kırılımı on dokuz bin üç yüz. Arkadaşlar benim on dokuz bin üç yüz dolar bölgesini neden bekliyorum? Onu da hemen söyleyeyim sizlere. Trend çizgi bazında bir, bir de bakın arkadaşlar günlüğe alıyorum. Günlükte şu mumlara bakın. Bakın sert bir mum çıkmış. Tekrar bu e, mumu, yeşil olan mumu tekrardan doldurmuş. Bakın burada çıkmış. Tekrar bak iğne olarak doldurmuş fakat bir daha doldurmaya gitmiş. Burada da bakın tam on dokuz bin üç yüz dolarda da bir mum var. Yeşil mum. Yani order block oluyor bu da. O yüzden e, bu mumu mutlaka doldurması gerekiyor genelde. Bakın bu bölgeden çıkmış fakat şurada da bir mum bırakmış. Bu mum dolmuş fakat bu mumu daha doldurmamış. En son düşüşüyle bakın şuradaki mumu dolduruyor. Bu mumu da yarıya kadar dolduruyor. Daha görevi bitmedi. Bu mumu daha tam doldurması gerekiyor. Yani e, belki de buralardan da dönebilir. Bilemeyiz. Bazen yarım da bırakmış oluyor. Genelde ama tamamen dolduruyor bu bölgeyi. O yüzden on dokuz bin üç yüzde hem bizim çizgimiz var. Bakın şu siyah çizgi. Hem de burada bir blok var. Bu bloğu doldurması gerekiyor Bitcoin'in.
Şimdi on sekiz bin iki yüz. Neden bekliyorum? on sekiz bin iki yüz bölgesini. Bakın arkadaşlar, on sekiz bin iki yüz bölgesinde de bakın burada bir mum bırakmış. Bu bölgede bakın on yedi bin altı yüz dolarda dibini yaptı. Bakın burada hiçbir şekilde mumları tamamen doldurdu. Fakat burada bir tane mum kaldı. Bakın hiç dolmamış. Yarım doldurmuş fakat tam doldurmamış. Bakalım acaba yarım mı bırakacak, tam mı dolduracak, buradan mı dönecek? Onu göreceğiz beraber. Bakın gördüğünüz gibi bütün mumları teker teker dolduruyor. O yüzden ben on sekiz bin iki yüz tamamen dönüş bölgesi olarak görüyor, görülüyor bende. Yani on yedi bin altı yüzün altı da indikatörlere göre yok. Bakın tekrardan indikatörleri açayım sizlere. Günlüğe alıyoruz. Bakın arkadaşlar. <clears throat> Öncelikle bizim Bitcoin Super Cycle var. O bize dedi benim dibim burası on yedi bin altı yüz. Bunun altı yok dedi bize. Çünkü geçmişte aynı şeyler yaşanmış. Bakın geçmişte de daha da altına inmemiş. Göstereyim tekrardan. Bakın arkadaşlar, Bitcoin bu bölgede dibi yapıyor. üç bin yüz elli dolar ve bir daha üç bin yüz elli doların altına gitmiyor. Bakın burada yükseliyor. Bu da e, Mart çöküşü. Bakın Mart çöküşünde bile bu bölgelerden dönüyor. üç bin sekiz yüz dolar bölgesinden dönüyor. Bir daha bu bölgenin altına gitmiyor. iki bin on sekiz yılındaki boğa sezonundan sonra bakın dibini yapıyor. Bir daha da altına gitmiyor. Şimdi tekrardan gelelim iki bin on üç yılına. Bakın arkadaşlar, iki bin on üç yılında da zirveyi yapıyor. Dibini yapıyor. Bakın burada Bitcoin, tabi Bitcoin Super Cycle'da uyarıyı veriyor. Kaçmış dibi? yüz elli altı dolar. Yani yüz elli altı doların altına bir daha da inmiyor Bitcoin. Bakın buradan yükseliyor. Bir daha da altını görmüyor. Birincisi bu. Bizim bir de güvendiğimiz bir Golden Ratio Fibonacci vardı. Bunu kapatalım. Bakın arkadaşlar, Golden Ratio Fibonacci. Günlükte bakıyoruz. Onu da söyleyeyim size. Bakın Golden Ratio Fibonacci'de de hem long uyarısı çıktı, hem burada en alt ortalamaya kadar geldi, dokundu. Bakın iki bin on sekiz yılında da aynı şekil en alt ortalamaya kadar geliyor, dokunuyor. Long'u da yakıyor. Ondan sonra bakın bu, bu en alt ortalamanın altına bir daha da düşmüyor. Yani bu iğne yaptığı yerin altına bir daha da düşmüyor. Bakın iki bin on üç yılında da aynı şekil.
Bakın long'u yakıyor. En alt ortalamanın hatta altına bile iğne atıyor. Bir daha da altına inmiyor Bitcoin. Yani bu bunlara dayanaraktan, bu indikatörlere dayanaraktan ben diyorum ki yani bizim dibimiz on yedi bin altı yüz. Yani hiçbir zaman bu indikatörler bizi yanıltmamış. Umarım yanıltmaz. Ben yanıltacağını da düşünmüyorum. Eğer yanıltırsa dediğim gibi artık da kanalı takip edersiniz. O kanal çizgisinin en altı. Tabii dediğim gibi ben on yedi bin altı yüz dolar altı gelirse Bitcoin'den tamamen çıkarım. Benim en son beklediğim bölge on yedi bin altı yüz. Onun altı bende yok. Tekrardan söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Ayrıyeten bir de bakın R S I'yi açıyorum. Haftalıkta bakın R S I'da en dibe kadar geldi. Bakın burada tepede yaptı. Bakın bu tepe, yükselen tepe. Bakın tepe, alçalan tepe. Burada bir uyumsuzluk verdi. Yani benim, e, yükselen tepem var diyor haftalıkta. R S I bu bölgelerden de dönüş yaptı. Bu bir retest hareketi gibi olarak görüyorum ben. İlerleyen zamanlarda daha yukarı seviyelerden konuşacağımızı düşünüyorum ben Bitcoin'in. Şimdi tekrardan dört saat diye geliyorum. Umarım dibimizin on yedi bin altı yüz dolar nasıl olduğunu anlamışızdır. Şimdi tekrardan kapatıyorum. Bakın dört saatlik grafikleri açıyorum. Bakın arkadaşlar, bizim dönüş bölgemiz öncelikle on dokuz bin üç yüz. on dokuz bin üç yüzün hem önemini söyledim hem bir de bakın bu bölgelerde bayağı uğraşmış, dip yapmış yani. Bu bölgelerde kolay kolay kırılacak gibi gözükmüyor. Yani on dokuz bin üç yüzde önemli bölgeler. Tabi dediğim gibi altına iğneler gelirse on sekiz bin iki yüz dolar en son benim için dönüş yerleri olacaktır Bitcoin'de. Hareketli ortalamaları açıyoruz. Bakın arkadaşlar, hareketli ortalamaların hepsi, pardon hemen. Bakın hareketli ortalamaların hepsi, hepsinin altında, hem dört saatlikte hem de günlükte. Bakın arkadaşlar, dört saatlikte, günlükte bütün hareketli ortalamaların altında, hareketli ortalamaların altında olması da negatif olduğunu gösteriyor Bitcoin'in bizlere. Şimdi bir de Golden Ratio Fibonacci'yi açıyorum tekrardan. Bizim için Golden Ratio Fibonacci'nin bakın bu sarı ortalaması önemliydi. Altında, e, kapanışlar da yapabilir. Tekrar üzerine de atabilir. Bakın altına kırmış fakat tekrardan üzerine atmış. Üzerinde kapanışlar yapmaya devam ediyor Bitcoin. Altına tekrar da kırabilir. Tekrar üzerine de atabilir. Arkadaşlar, e, kırılmayacak anlamına gel-, gelmiyor yani. Tekrardan üzerine de atabiliyor. Altına da atabiliyor. Bakın daha önceden de yapmışlığı olmuş. Bakın bu sarı hareketli ortalama.
Bakın şu bölgelerde bakın arkadaşlar, dibi yapıyor Bitcoin, kırıyor. Bakın bu turkuaz renkli ortalamaya kadar gidiyor. Oradan satışını yiyor. Altında bakın kaç defa kapanışlar yapmış. Gördüğünüz gibi. Tekrar üzerine dağıtıyor, altına dağıtıyor. Fakat e, bir altındaki ortalamaya tekrardan gitmiyor Bitcoin. Yani buradan tekrardan yönünü yukarıya verip devam ediyor. Umarım geçmişteki e, yaşanan olaylardan aynısını göreceğimizi ben düşünüyorum. Umarım aynı şekilde devam eder. Hepimiz e, karlı bir şekilde çıkarız bu işten. Öyle düşünüyorum ben arkadaşlar. E, karlı bir şekilde ayrılacağımızı düşünüyorum. Dediğim gibi on yedi bin altı yüz doların altı gelmedikten sonra beş binlerde, on binlerde, on beş binlerde, on altı bin, on yedi bin oraları ben beklemiyorum. on yedi bin altı yüzün altı gelirse arkadaşlar her yerler gelebilir. Bütün yerler dönüş yerleri olabilir. bin dolar da olabilir, beş bin dolar da olabilir, on bin dolar da olabilir. Evet arkadaşlar, umarım anlattıklarım sizler için yararlı olmuştur. Kanalımıza destek vermeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.